Melike'nin Mutfağı. Hazırlayan ve sunan Melike Mehmetoğlu.
Bugünkü tarifimiz fırında karnıyarık. İnsanlar ikiye ayrılırmış, patlıcan sevenler ve sevmeyenler diye. Ben sevenler kısmındayım ve diğer sevenlerle ilgili belki de patlıcanın en güzel yemeği olan karnıyarık, yanında da pilavıyla beraber bu tarifi sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle malzemelerimiz beş adet patlıcan, tercihen küçük boy, bu büyük bostan patlıcanları değil. bir pound kadar kıyma, iki soğan, iki diş sarımsak, tercihen iki üç domates, iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir iki yeşil biber, tuz, karabiber. Bunu iki şekilde yapabiliyoruz. Biraz daha az kalorili olsun, sağlıklı olsun diyenler patlıcanı fırında közleyebilirler. Alacalı bir şekilde soyduğumuz, şeritli, soyulup tuzlu suda beklemiş patlıcanlarımızı ya kızgın yağda kızartabiliriz ya fırında közleyip yumuşatabiliriz. Tercih sizin. Lezzet olarak kızartma kadar güzel olmuyor ama kötü olduğunu da herhalde hiç kimse söyleyemez. Hazırlanmış olan patlıcanlarımızı bir kenara alıyoruz. Soğanı ve sarımsağı ince ince doğradıktan sonra bir tavada biraz sıvı yağ, ama eğer kıymanız yağlıysa buna da hiç gerek yok. Kıymanın yağıyla soğanı ve sarımsağı iyice kavuralım. Önce kıymayı atarsanız çıkan yağda soğanı ve sarımsağı kavurmak çok daha kolay olur. Eğer yağ eklemek istemiyorum diyorsanız. Kıyma kavrulduktan sonra soğanların ve sarımsağın da biraz kokusu ve rengi değişmeye başladıktan sonra bir tarafta rendelediğiniz iki domatesi ekleyelim. Küçük küçük doğradığınız bu yeşil biberleri de ekleyelim ve domatesin suyuyla ağır ağır harcımızı pişirelim. Tuz ve karabiber yine damak zevkinize göre ne kadar arzu ediyorsanız. Kızarttığımız patlıcanların içlerini ortasından ayırarak eğer çekirdekliyse içini bir kontrol etmenizi öneririm. Çok çekirdekli bir içi varsa mümkün olduğunca onu biraz çıkarmaya çalışıp içlerine hazırladığımız bu kıyma harcını dolduralım. Domates salçası, biber salçası ve suyla yaptığımız sosu ekleyerek patlıcanların yerleştirdiğimiz tepsinin içerisine bu salçalı su sosunu ekleyelim.
üç yüz derece, üç yüz elli derece Fahrenheit'ta ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Görüntüsü güzel olsun diyorsanız, eğer bulabiliyorsanız yeşil uzun sivri biberleri küçük küçük ince ince kesip patlıcanların üst kısmına koyabilirsiniz veya ince domates dilimleriyle süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Melike Mehmetoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Melike'nin Mutfağı programını dinlediniz.